Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yarmûnel muhsenâtil gâfilâtil mu'minâti lu'inû fid-dünya vel âhire ve lehum azâbun azîm. Allahu Teala okumuş olduğum ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. İmanlı, saf ve namuslu kadınlara iftira atanlar dünyada ve ahirette lanetlenmişlerdir. Onlara büyük bir ceza vardır. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kâle ictenibus seb'a vel mugibe. Kâlu ya Resulallah ve mâ hunne? Kâle eşşirkü billah ve sihru ve katlun nefsilleti harramallahu illa bil hak. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 7 helak edici şeyden sakının buyurdu. Sahabiler, ya Resulallah bunlar nelerdir diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Allah'a şirk koşmak, büyü yapmak, Allah'ın haram kıldığı bir canı haksız yere öldürmek, faiz yemek, yetim malı yemek, savaş meydanından kaçmak ve zinadan uzak duran, hiçbir şeyden haberi olmayan mümin kadınlara zina istina etmek. Değerli kardeşlerim, hicretin 5. yılıydı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara saldırı hazırlığı içerisinde olan Mustakil oğullarına karşı sefere çıkmıştı. Eşi Hazreti Ayşe'yi de beraberinde götürmüştü. Sefer tamamlandıktan sonra Medine'ye dönüş yolculuğu başlamış ve geceleyin bir yerde istirahat edilmişti. Sabaha karşı hareket emri verildiği sırada Hazreti Ayşe ihtiyacını gidermek için ordugahtan biraz uzaklaşmıştı. Geri geldiğinde gerdanlığının düşmüş olduğunu fark etmiş, bunun üzerine tekrar gitmiş ve uzun bir müddet aradan sonra gerdanlığını bulup geri dönmüştü. Döndüğünde kafilenin gitmiş olduğunu görünce fark ettiklerinde beni burada ararlar düşüncesiyle ordu olduğu yerde beklemiş, beklerken de uyku bastırdığı için de uyuyakalmıştı.
Birliğin arkasını emniyete almak ve toparlanmak üzere kabri Adıyaman'ın Samat ilçesinde bulunan Safvan bin Muattal adlı sahabi görevlendirilmişti. Safvan konaklama yerine yaklaşınca bu karartı görmüş, yakınına geldiğinde ise onun Hazreti Ayşe radıyallahu anha olduğunu anlamış ve şaşırmışlık ifadesi olarak inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz şüphesiz Allah'a aidiz ve muhakkak ona döneceğiz diye seslenerek onu uyandırmıştı. Kendisi devesinden inerek deveye Hazreti Ayşe'yi bindirmiş ve yularından çekerek hızlıca ilerlemek suretiyle ancak öğle üzerisi istirahat etmekte olan kafileye yetişebilmişti. Hadise bundan ibaret olduğu halde başta münafıkların reisi Abdullah bin Übey bin Selul olmak üzere küçük bir grup onları kötü yorumlayarak çirkin bir iftira üretmişler ve Hazreti Ayşe ile Safvan arasında iffete aykırı bir olay yaşandığını söyleyerek bunu halk içerisinde yaymaya çalışmışlardı. Hazreti Ayşe Medine'ye gelince hastalanmış ve bir ay kadar yatmıştı. Ortada dolaşan dedikodulardan haberi olmamış fakat nihayet bir vesile ile iftira onun da kulağına gelmişti. Üzüntüsünden dolayı hastalığı daha da artan, bir rivayete göre ise iftirayı öğrendiğinde düşüp bayılan Hazreti Ayşe 2 gün boyunca ağladı ve gözüne uyku girmedi. Bu arada Allah Resulü konu hakkında yakınlarıyla istişarede bulundu. Görüşü sorulan hemen herkes Hazreti Ayşe'nin lehinde konuştu. Evin hizmetçisi Berire de Hazreti Ayşe'yi savundu. Hazreti Peygamber yeterince araştırma ve soruşturma yaptıktan sonra Mescid-i Nebevi'ye gelip hem eşi hem de Safvan hakkındaki müsbet kanaatini Müslümanlara ilan etti. İftira atılalı bir ay geçmesine rağmen konu hakkında herhangi bir vahiy gelmemiş, adeta bu büyük imtihanın süresi hikmetli olarak uzatılmıştı. Nihayet bir ayın bitiminde durumu açıklığa kavuşturan Hazreti Ayşe'nin masum olduğunu bildiren ve iftiracıların yüzünü karartan Nur suresinin 11 ila 20. ayetleri nazil oldu. Allah müminlere şöyle sesleniyordu. Bu iftirayı işittiğinizde erkek ve kadın müminlerin kendi vicdanları ile hüsnü zanda bulunup da bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? Değerli kardeşlerim, iftira insanı derinden yaralayan, karşılıklı güvenci sarsan, toplumun huzurunu bozan kötü bir davranıştır.
Aynı zamanda yalanı da içinde barındıran iftira ağır bir vebaldir, büyük bir kul hakkıdır. Mümine yakışan her daim sağduyulu, ferasetli davranmak, hüsnü zan sahibi olmaktır. Her bir iffet ve ahlak timsali olan Peygamberimizin eşleri müminlerin anneleridir. Yalan, iftira, dedikodu gibi kötülüklerle toplumda fitne fesat çıkararak huzurumuzu bozmaya, birlik ve beraberliğimizi sartmaya yeltenenlere karşı her daim uyanık olmalıyız. Rabbim bizleri inşallah yalandan, iftiradan, dedikodudan uzak eylesin. Rabbim bizleri doğruluktan, doğru yoldan, sırat-ı müstakimden ayırmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.